Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi olan ve yeni teknolojiler üretmekte başı çeken Almanya, özellikle Çin kaynaklı siber saldırılarla ele geçirilmeye çalışılıyor. Almanya Federal İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Stefan Paris, özellikle internet üzerinden Alman firmalarına ve resmi kurumlarına yönelik saldırılarda rekor artış görüldüğünü, buna karşı yeni önlemlerin hayata geçirileceğini açıkladı.
Von regierungsinternem Wissen, es geht um das
2009 yılında Alman şirketleri ve devlet kurumlarına yönelik yaklaşık 900 siber saldırı meydana gelirken, 2010 yılının yalnızca ilk 9 ayında 1600 saldırı düzenlendi. Almanya'nın 2011 yılı içinde kurmayı tasarladığı Ulusal Siber Savunma Merkezi'nde Federal Emniyet Teşkilatı uzmanları, istihbaratçılar, bilişim uzmanları ve özel sektörden uzmanların görev alması bekleniyor. Ayrıca Federal Enformasyon Teknolojileri Güvenliği Dairesi bünyesinde oluşturulacak merkez, siber saldırılara karşı alınmakta olan önlemlerinin koordinasyonunu sağlamayı, bu alanda kurumların kaynaklarını daha etkili kullanmalarını, bilgi birikimini paylaşmayı hedefliyor. NATO liderleri Kasım ayında düzenlenen zirvede siber güvenliği ittifakı oluşturma kararı almış ve bu konuyu öncelikli konular arasına almıştı.